Herkese Grimavi ailesinden merhabalar. Malum yeni yıl yaklaşıyor. 2021'e girmemize çok az kaldı. Biz de sizler için yılbaşı konseptli güzel ürünler hazırladık. Bugün ise sizlere pirinç dekopaj tekniğinin nasıl uygulandığını göstereceğim. Pirinç dekopaj tekniğini gösterirken ise Diamond Craft'ın harika yeni yıl konseptli pirinç dekopajlarını kullanacağım. Pirinç dekopaj tekniğini uygulamaya başlamadan önce tüm zeminin beyaza boyanmış olması gerekiyor. Beyaza boyadıktan sonra Cadence'in dekopaj tutkalını sürüyorum ve kurumasını beklemeden pirinç dekopajımı yapıştırıyorum. Pirinç dekopajımızı yapıştırdıktan sonra hava kabarcığını almak için kullanılmayan bir kredi kartı veya kent kartı gibi bir materyalden yardım alarak hava kabarcıklarını almaya başlıyorum. Pirinç dekopajımızı yapıştırdıktan ve kuruduktan sonra bir zımpara yardımı ile kenarlardan yavaşça fazlalığı almaya başlıyoruz. İşte gördüğünüz gibi pirinç dekopaj tekniği aynen bu şekilde uygulanıyor. Dilerseniz daha sonra istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bu videomuzda kullandığımız polyester, ahşap, boya ve pirinç dekopajlara biyomuzdaki grimavihobisanat.com linkine tıklayarak ulaşabilirsiniz.